Birlik bilinci deyince bir olmak, bir bütünün parçaları olmak. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Beş parmağımız vardır. Her biri birbirinden farklıdır ama tek bir bütünün parçasıdır. Birbirinden farklıdır. Buna aynı zamanda şöyle de bakabiliriz. Bir ailenin çocukları, her biri birbirinden farklıdır ama aynı anne babadan oluşmuş kişilerdir. Yine bir bedeni düşünün. Bedeninizde hücreler var, hücrelerin içinde moleküller var. Bunların her biri bir kişilik gibidir. Birbirinden farklı yapılarda olan varoluşlardır. Ama bütüne baktığınızda sizi oluşturur. Maalesef biz insanlarda bu birlik olduğumuzu, yani bütün bir şeyin parçaları olduğumuzu unutma meyili var. Ne oluyor? Birbirini küçümseyen insanlar, kabul edemeyen insanlar, aile içinde dahi bu var oluyor. Hani anne baba çocuklarını belki beğenmiyor veya tam tersi de olabiliyor, karşılıklı oluyor aslında. Birisi küçümsüyorsa mutlaka kimi küçümsüyorsa o da onu küçümsüyordur gibi. Ve kabul edememek, kabul edememekten kaynaklanan problemler yaşanıyor. O zaman bu birlik ortamını bozuyor, dengeyi bozuyor. Onun için bir birlik bilincinin sürekli hatırlatılması lazım. Kendimize ve başkalarına bir bütünün parçaları olduğumuzu ve bir bütünü oluşturduğumuzu hatırlatmamız lazım.